Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle VirtualBox'a nasıl Windows on kurulur bunu göstereceğim. Önceki bölümde Windows sekiz virgül bir kurmuştuk. Hemen Windows onu indirmek için Microsoft'un resmi web sitesine gidiyoruz. Buradan aracı indir diyeceksiniz. Ondan sonra çalıştırıp I S O dosyası oluştur deyip I S O dosyasını indireceksiniz. Bu kadar basit kurulumu. Şimdi hemen VirtualBox'ımıza gidelim. Önceki kurduğumuz sanal makine. Şimdi buraya hemen Windows on yazalım. altmış dört bit, tamam. bin yedi yüz bellek vermeyi ben tercih ediyorum. Şöyle oluştur ileri ileri. Buraya da şöyle otuz vereceğim. otuz gigabayt yeter. Tamam. Hemen başlatalım. Başlatalım arkadaşlar hemen. Ee, hadi abi başlat. Ne, ne? Evet abi, başlangıç diskimizi seçeceğiz. Şöyle hemen seçelim. Başlat diyelim. Bakalım. Hı. Heh, tamam arkadaşlar. Geldi. Ben gelmeyecek sandım, o yüzden yeniden başlatacaktım. Gördüğünüz gibi hemen boot menümüz geldi arkadaşlar. Hadi abi. Heh, tamam. Hemen arkadaşlar buradan hiçbir şey ellemeden ilerliyoruz. Şimdi de diyoruz arkadaşlar. Kurulumumuz başlıyor. Windows sekizin kurulumuyla neredeyse aynı gördüğünüz gibi. Kurulum başlıyor yazısı arkada. Mor herhalde bu, aynen mor arka plan. Morla mavinin karışımı. Öyle diyelim. Evet arkadaşlar. Windows'u etkinleştireceğiz. Şöyle ben burada hazırlamıştım. Ben bunu yazıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazdım ve ilerliyoruz. Bakalım ön anahtarımız çalışıyor mu? Heh, evet. Burayı isterseniz okuyabilirsiniz. Ben okumayacağım. Bir kabul et diyeceğim. Ee, yalnızca Windows yükle diyoruz. Diyoruz. Ve arkadaşlar burada bayağı bir bekleyeceğiz yine. Windows sekizde olduğu gibi. Ben burayı keseyim arkadaşlar. Ondan sonra yeniden başlayacağım yüklenince. Evet arkadaşlar doksan yedi oldu. yüzde üç tamamlanınca bunlar da direkt zaten hızlı hızlı tamamlandığı için bu tamamlanırsa hepsi tamamlanmış oluyor. Haydi abi. doksan sekiz. Bir diğerki Windows kurulumumuzda arkadaşlar Windows yedi kuracağız.
Hadi abi. Bakın doksan sekiz oldu. Heh, yüzde yüz. Tamam. Bunlar da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tik oldu. Bu da tik olacak şimdi. Sonra bu olacak. Windows kurulumları çok da zor değil arkadaşlar ya. Başta bilmediğiniz zaman zor geliyor ama kurduğunuz zaman çok kolay olduğunu anlıyorsunuz. Güncelleştirmeleri de hemen hızlıca yükleyecek. Windows sekiz virgül birde öyleydi. Burada da öyledir kesin. Evet, ben bunda biraz geç oluyor herhalde. Heh, tamam. Öyle deyince oldu valla. Tamamlanıyor da. Tamam olsun. Ondan sonra diğer kurulum işlemimize. Heh. Şimdi yeniden başlatıyoruz abi. Bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Tamam abi, hiçbir şeye basmıyoruz. Evet arkadaşlar, bulut menümüz geldi. Yani bulut ekranımız diyelim. Hala dönüyor şurası. Şurası dönüyor hala. Dönsün bakalım. Hizmetler başlatılıyor. Hadi kardeş, biraz hızlı, cihazlar hazır duruma getiriliyor. yüzde yüz hazırlanıyor. Evet, burada bayağı bir bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben keseyim burayı. Sonra açacağım. Evet arkadaşlar. Windows on bulut menümüz tamamlandı. Burada yine hiçbir tuşa basmıyoruz ve ikinci bulut menümüz geliyor. Burada da arkadaşlar bekleyeceğiz biraz. Burada videoyu kesmeyeceğim şu anlık. Birazdan keserim. Burada biraz bekleyelim. Çok uzun sürerse burada da keserim. Yani arkadaşlar zaten kurulum bu kadar aslında. Hiç izlemenize gerek bile yok. Bunlar tamamlanacak. Ondan sonra yine bir tamamlanma ekranı gelecek. Sonra bilgisayarınız açılacak. Yani hiç izlemenize bile gerek yok gerisini. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz bekleyin. Bu da bekletecek bizi yine. Microsoft hesabımızda oturum açacağız ondan sonra. Bilgisayarımız biraz bekleyecek, açılacak ondan sonra. Bu kadar basit yani. Windows kurmak zor bir şey değil.
Tabi sekizde böyle değildi. sekiz virgül birde böyle dönen şey yoktu. Biraz bekleyin kısmında. Bu da dönüyor böyle. Evet abi. Tam bir dakika olsun, videoyu keserim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu keseyim zaten. Şimdi yüklenecek. Evet arkadaşlar. Windows on kurulum işlemimiz tamamlandı. Evet diyeceğiz arkadaşlar. Türkiye'de yaşıyoruz. Orada bekleyeceğiz yine. Bir dakika. Vallahi beklemekten yoruldum ben ya bugün. sekiz virgül bir kurarken de çok bekledik. Burada da bekleyeceğiz herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğru. Atla. İsterseniz ekleyebilirsiniz, ben eklemeyeceğim. Sanal makine çünkü. Arkadaşlar ben burada videoyu duraklatsam yok arkadaşlar, siz de görün ya. Duraklatacağım. Siz de görün. Şimdi yapılacak önemli bir kurulumumuz var. Tamam. Olsun. Hadi abi. Önemli kurulum ne? Tam da dokuz dakika olmuş. <laughs> Bir önceki videomuz on altı dakika sürmüştü. Bu video kaç dakika sürecek bakalım arkadaşlar.
Vallahi ben sıkıldım arkadaşlar. Aa, bu ne? Neyse. Şöyle kalsın. Şimdi ikinci kayda geçeceğim zaten ben. Evet arkadaşlar, ikinci kaydımıza da geçtik. Hala bekliyoruz şu anda. Onun bu biraz daha bekletecek herhalde. Ben videoyu keseyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kurulumumuz devam ediyor. Şöyle ölçekli görünümü aldım arkadaşlar. Böyle daha güzel gibi gözüküyor ama bakalım. Altta görev çubuğumuz var arkadaşlar. Erişim kolaylığı, ses düzeyi falan var. Heh, dönmeye başladı imlecimiz. Birazdan Microsoft hesabı ya da bilgisayarımızı açacaktır. Yine dönüyor imlecimiz. Hala bir dakika bekleyin diyor. Değişik. Hesap olarak değişti. Hmm. Kişisel, kişisel kullanımlara göre. Bir dakika bekleyin. Hesap olarak değişti burası. Artık bilgisayarımızı açarsan kanka teşekkür edeceğim. Sen açıl. Ben beklemekten burada yoruldum. Bitiremedin, hala yorulmadın. Hı, gitti. Bakalım. Ha, evet arkadaşlar. Ben burada hesabımı açıp geleyim. Evet arkadaşlar. Hesabımızda giriş yaptık. Hala bir dakika bekleyin diyor. Bekleyelim bakalım.
Vallahi arkadaşlar bugün bayağı bir yoruldum. Kaç dakikadır bekliyorum. Yavaş ilerliyor vallahi bayağı ya. Bayağı bir yavaş ilerliyor. Mecbur bekliyoruz. Hala bir dakika bekleyin, bekleyin, bekleyin. Bekliyoruz, bekliyoruz ama hala kurulmadı. Vallahi sekizinki bu kadar uzun sürmemişti ya. Onunki bayağı uzun sürüyor. Bundan sonra artık bilgisayar açılsın artık ama. Lütfen açılsın. Vallahi bıktım ben. Neyse arkadaşlar bir süre konuşmayacağım. Bu devam etsin. Geliyorum ben. Geldim arkadaşlar. Bir sorun oluştu. Yine mi lan? Arkadaşlar sorun oluştu diyor ama bakalım. Hiçbir şey yanlış yapmadım ki abi. Niye sorun oluşsun? Değişik, böyle bekleyeceğiz herhalde yine. Neyse arkadaşlar bilgisayar açılınca ben videoyu başladım. Aa tamam lan. Oldu vallahi, kabul et. Tam videoyu durduruyordum. Gizlilik ayarları geldi. Kabul et. Kabul et. Canım ya. Ama videoyu kesecektim. Gizlilik ayarları geldi arkadaşlar. Daha sonra bilgisayar açılacaktır artık. Evet. İmleçimiz dönüyor. Demek oluyor ki bilgisayarımız açılacaktır şimdi. Tamam abi. Deneyiminizi atla. Atla, ben her şeyi yapacağım canım. Gerek yok.
Android telefonunuzu bilgisayarınızdan kurun. Hayır, teşekkürler. Bu sanal makine canım. Gerek yok. Sanal makineye niye Android telefonu kullanalım? Gerçek bilgisayarına zaten bağlı Android telefon. Aha arkadaşlar, bu Windows sekizden bile uzun sürüyor. Allah dosyalarınızı o nedir anne yedekleyin. Tamam, ileri. İleri. Heh, tamam. Bir dakika. Başlayacağım senin bir dakikana. Erişim izni verilirse Microsoft üç yüz altmış beş deneme sürümünü veriyoruz. Evet. Gerek yok ya. Hiçbir şeye gerek yok vallahi. Abicim artık teklif sunma da yani bir bilgisayarı aç lütfen ya. Bu niye böyle oldu lan? Tek. Heh, güzeldi. Vallahi arkadaşlar yani kaç dakika oldu sayamadım ama bayağı bekliyoruz. Siyah ekran. Merhaba. Merhaba canım. Şimdi her şeyi hazır hale getiriyoruz. Artık getir yani bir zahmet. Ya işte bu birkaç dakika sürebilir. İşte ben burada videoyu duraklatayım. Açılınca bilgisayarımız başlayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Windows on kurulum işlemimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız açıldı arkadaşlar. Bu videodan bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.